Tükenmişlik sendromu nedir? Bir diğer adı burnout sendromu olan tükenmişlik sendromu, kişilerin işe karşı geri çekilme durumunu yaşamasıdır. Bu sendrom depresyonla sıkça birbirine karıştırılmaktadır. Depresyon rahatsızlığında kişinin kendisine karşı yanlış yargıları mevcuttur. Burnout sendromunda ise kişinin işine karşı kaygıları bulunmaktadır. Her yaş grubunda burnout sendromuna rastlanabilir. Fakat özellikle çalışan bireylerde bu sendrom daha sık görülmektedir. Mide, bağırsak, baş ağrısı, uykusuzluk, iştah bozukluğu, gerginlik gibi fiziksel belirtileri görülmektedir. Bu fiziksel belirtilerin yanı sıra çabuk öfkelenme, bilişsel becerilerde güçlükler yaşama, hayal kırıklığı, çökkün duygu durumu, anksiyete, huzursuzluk, sabırsızlık, benlik saygısında düşme, değersizlik, eleştiriye aşırı duyarlılık gibi psikolojik belirtileri de vardır. Tükenmişlik burnout sendromunun tedavi edilebilmesi için öncelikle kişinin kendi durumunun farkına varıp kendine daha çok zaman ayırması gerekir. İş hayatıyla özel yaşam arasında bir denge kurmak, işin gereğinden fazla zaman almamasına dikkat etmek oldukça önemlidir. İş ortamında iletişimin geliştirilmesi, sorumluluğun bölüşülmesi, eskiden keyif alınan etkinliklerin yeniden yapılması ve yeni etkinliklerin keşfedilmesi sürecin aşılmasında önemli yer tutmaktadır. Kişinin kendisinin baş edemediği durumlarda ise mutlaka bir uzmandan yardım alması gerekir.